Pandemi tüm hızıyla devam ediyor. Bu kadar çok hasta varken virüs kendine yaşam alanı bulup yayılma zincirine devam ediyorken çocuklarımız da maalesef etkileniyor. Hastanede izlediğimiz oksijen ihtiyacı gereken COVID zatürresi olan çocuklarımızın sayıları artmaktadır. Son dönemde izlediğimiz en çok 11 yaş üstü ergen çocuklarımızın hastanede bakım ihtiyacı olmaktadır. Bu hastalığı ağırlaştıran nedenler her geçen gün daha iyi anlaşılmaktadır. Kanıta dayalı bilimin bize öğrettikleri, diyabetin de risk oluşturduğu, hem virüsün tutunduğu ACE2 reseptörlerinin pankreasta olması, hem de virüse karşı vücudun bağışıklık yanıtındaki tepkiler diyabet varlığında enfeksiyonun daha ağır seyretmesine neden olduğunu bilmekteyiz. Bu enfeksiyondan korunma yolumuz virüs ile karşılaşmayı azaltacağımız önlemlerle birlikte ülkemizde var olan COVID aşılarıyla olacaktır. Pandemide çıkışta tek yol COVID aşılanmasının yaygın kullanılması ile mümkün gözükmektedir. Etkinliği farklı oranlarda bildirilen iki çeşit aşı ülkemizde mevcuttur. Aşılanan kişide ağır hastalık ve ölümü önleme konusundaki etkililiğin tüm aşılar için yüksek olduğu ortaya konmuştur. Aşıların hiçbirinde ciddi yan etki oluşma sıklığının plasebo yani aşı uygulanmayan kişilerden yüksek olmadığını biliyoruz. Henüz 18 yaş altı COVID aşı uygulaması ülkemizde yapılmamaktadır. 18 yaş üstü tüm bireylere tüm bu anlatımlarımın özeti şudur ki, COVID hastalığında ağır hastalık geçirme için duyarlı bir grup olan diyabette aşı sıranız geldiğinde tereddütsüz sağlık kuruluşuna hem kendi sağlığınız hem de toplum sağlığımızı oluşturmak adına başvurmanız son derece önemlidir.